Karşınızda en yeni icadım Flint Lockwood!
Steve! Hey yavaş!
Flint Lockwood!
Köfte Yağmuru. Bunu keşfet.
Günaydın Swallow Falls! Karşınızda bugüne kadar yaptığım en büyük icat duruyor. Ben Flint Lockwood. Sürekli bir şeyler icat edip duran bir mucidim. Ve bu kez mucitliğimin...
Tamam, yeter, anladılar.
Siz isteyin ben yıkayayım. Flint Lockwood elektrikli testereli çamaşır makinesi. Atıyorum, kapatıyorum. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Elektrikli testereli.
Aa, ben elde yıkamayı tercih ederim.
Aha, sanırım büyük testereyi söksem iyi olacak. Karşınızda şey için, bakın şimdi Flint Lockwood dürüst ötesi zamanda yolculuk makinesi.
Vay canına, işte bunu görmeyi çok isterim.
Evet, ben de vakit ayırabilirim.
Şu anda saat 8:45.
Olmadı Flint Lockwood. Sıradan bir saat yapmışsın o kadar.
Ne var yani? Zamanı bildiriyor. Bir zaman makinesinden daha ne bekliyorsunuz?
Zamanda yolculuk nasıl olurdu?
Harika olur. Öyle olmasın.
Güzel olurdu.
Sahtekarlıklarına ayıracak vaktimiz yok Lockwood.
Aa, durun, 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 durun. Hepiniz nereye gidiyorsunuz? Başarabilirim. Sadece birkaç hesaplama yapmam lazım. Aa, yazı yazmak için bir şey olan var mı?
Tükenmez kaleme ne dersin?
Aa, aslında kurşun kalem gibi bir şey kastetmiştim.
Kulağımın arkasında vardı ama şimdi yok.
Benimkini de rüzgar aldı götürdü.
Daha güçlü kulaklar lazım.
Al kurşun kalem. Ha, bu gerçekten eşsiz bir fikir Tim Lockwood. Gayet ciddi ve gerçek bir kurşun kalem.
İzninizle elinizi sıkabilir miyim? Swallow Falls'un en başarılı mucidi sizsiniz.
Ne?
Ama ben sadece...
Bir dakika, bir şeyleri öyle icat diye uydurmak doğru değildir. O iş öyle olmaz. Çim biçer ayakkabılar.
Duş iskemlesi.
Ne?
Testereli çamaşır makinesi.
Ben elde yıkamayı tercih ederim.
Hay aksi.
Dikkatli bak evlat. Bir gün sen de büyük bir mucit olabilirsin. Yani tıpkı mucit baban gibi.
Hey, o, yo, e, A, Y, I.
Of.
Kaçın, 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 kaçın.
Sadece o icatlara çok büyük emek vermiştim.
Ben de sana anlatmaya çalıştım.
Bay Tim, sizin büyük bir hayranınızım. Sandviçime bir imza istesem.
Ah.
Kendine böyle yüklenme evlat.
Tim Lockwood, bu nasıl inanılmaz bir sihirbazlık. İki tuzluğu aynı anda sallıyorsun öyle mi? Ben önce biriyle dökerim sonra biriyle ama o zaman da yemeğim soğuyor. Bu şüphe götürmez şekilde inanılmaz biçimde, inkar edilemez biçimde gelmiş geçmiş en iyi icat bence kesinlikle. Evet, baharatlarla çok vakit kaybetmişim.
Ah.
Dökelim, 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 dökelim. Hadi millet siz de dökün. Dökelim, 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 dökelim.
Ah. Bu çılgın kasaba benim icatlarımı görmezden geliyor. Babam silgiye kurşun kalem sapladı, birdenbire büyük bir mucit olup çıktı yani. Büyük haksızlık bu.
Tamam işte babam bir mucit. En azından senin yaptıklarına ilgi duyuyor demek.
Ama mucit olan benim.
Ama artık babanın da bir takım fikirleri var.
Of.
Flint, umarım rahatsız etmiyorumdur. Flint, biraz vaktin var mı? Ben seninle konuşmalıyım.
Vay canına. Bay Lockwood, o ne, limonata mı?
Evet, bütün tabak çanaklar testereli bulaşık makinesinin içindeydi. Ben de kek kalıplarına koydum.
Bu gerçekten son derece dahiyane bir fikir.
Ah.
Swallow Falls'un Büyük Dahileri programı için bir röportaj yapabilir miyiz? Sakıncası yok ya.
Sakınca mı? Sakınca. <laughs> Görmezden gelinmek harika. Bayılıyorum. Of.
Ben Sam Sparks, yanımda Tim Lockwood var. Swallow Falls'un yeni mucidi.
Ben bir mucit değilim.
Aa, hadi ama bu ne alçak gönüllülük. Peki Bay Mucit, şimdi burada bizim için bir şey icat eder misiniz?
Ben...
Vay canına! Hem saç diplerini kaşıyan hem de yemek yemeye yarayan bir alet. Muhteşem! Aklıma bir şey geldi. Ayın Mucitleri dergisinin editörü çok yakın arkadaşım. Dinle evlat, sen bir yıldız olacaksın, çok büyük olacaksın. Her yerde seni konuşacaklar. Hatta adını ışıklarla yazacaklar.
Neden kendimi yoruyorum ki acaba?
Dur sakın bozma. Ayın Temizlik Elemanları dergisinin de editörüyüm.
Bu aralar herkes mucit oluyor zaten.
Hayır.
Aslında herkes mucit olabilir.
Babam nasıl böyle konuşuyor ki?
Ben konuşmadım ki.
Bak bu da benim icadım. Arkayı yakın gösteren ayna. Uyarı, aynada nesneler olduklarından nefis görünebilir. Aa!
Köpek tutucu.
Hayır.
Fare kütükler.
Hayır.
Peynir eldiven.
Bunlar gerçek olamaz. Sen görüyorsun değil mi?
Görmez olur muyum? Yeni icadım sayesinde.
Büyük haksızlık bu!
Döner arka plan düzenleyici yaptım.
Ah, İcatlar kasabayı heyecanlandırsın istiyordum ama bunlar benim icatlarım olsun diye umuyordum. Silgili kalem nedir? Ah, bu çok basit bir şey. Ben neden düşünemedim ki? Ah, artık kim olduğumu bile bilmiyorum.
Eri! Eri!
Haklısın Steve. Arı gibi çalışıp yeni biri olacağım.
Ne deneyeceğini hep iyi bilir.
Çok olgun. Evet, her şeye baştan başlayacağım. Kendimi keşfedeceğim. Şey olacağım, futbol yıldızı. Belki de ünlü bir konser piyanisti. Belki diş hekimi. Kimi kandırıyorum ki? Hiçbir şey yapamam ben.
Çünkü sen icat etmek için doğmuşsun. Swallow Falls'a gelmiş geçmiş en büyük mucit olduğunu göstermen gerekiyor.
Evet. Hesaplıyorum, ilham alıyorum. Kollarımı bilimin hızında çırpıyorum. Yoğurt molası. İkisi kardeşmiş yani bu çok... <laughs> Evet, o iki oyuncu aslında iki kardeşmiş. Alternatif konfigürasyonlar. Çalıştıralım. İyi günler Swallow Falls. Karşınızda...
Flint.
Şimdi olmaz baba, sunum yapıyorum. <laughs> Karşınızda bugüne kadarki en büyük icadım. Zamanda küçük bir sıçrama yapacak. Herkese karşı sadece zaman. İşte Flint Lockwood zaman makinesi.
Yine sıradan bir saat.
Hayır, gerçekten bu kez inanamayacaksınız. Doğru söylüyorum, zaman makinesi yaptım.
Ah, harika. Bir kez daha başaramadım.
Ah, Flint bak. Bu kurşun kalemlerin sakızı var. Flint anlasana. Sakızlı kurşun kalem yapmışsın.
Ah, yaptım galiba. Öyle çok şey icat ettim ki neredeyse unutmuşum.
Ben de sana bunu anlatmaya çalışıyordum. Birkaç yıl önce bana doğum günümde hediye etmiştin. Ben de onu bugüne kadar hiç kaybetmedim. Bir şey anlatıyor olmalı.
<laughs> Duydunuz mu Swallowpaws? Ben bir mucidim. Evet, ben bir mucidim. Hadi ama herkes nereye gitti şimdi?
Hey, icatçı, hayat devam ediyor.
Ah.
Kendinle gurur duy Flint. İnsanların gerçekten önemsediği bir icat yaptın. Bir günlük bile olsa. Yani belki tam bir gün değil de aşağı yukarı. 8 saat falan herhalde ya da belki daha da bilemedim.
Tamam. Teşekkürler baba. Az önce saçmaladığım için özür dilerim.
Aa, hadi çocuklar kucaklaşın.
Kucaklaşmasak.
Böyle iyi.
Hadi hadi korkmayın.
Ama ben sadece...
Kollar şöyle mi oluyordu?
Yani bu işin pek çok açısı var.
Tamam. Lütfen orama dokunmazsan sevinirim.
Nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Tamam bu kadar yeter. Bu arada şu zaman makinesini nereye yolladın?
Bilmem ki.